Evet. İkinci şelalemize doğru gidiyoruz. Sesi gelmeye başladı. Bu şelalemiz güzel bir şelale
Ben kesinlikle bu şelale.
diye anlatıyorlar. Daha büyük, daha yüksekten dökülüyormuş. Ve yolu daha da zorlu.
Hiç de değil.
Tabii gençler daha hızlı gittiği için.
Bekleyelim. Mükemmel yol.
Nasıl yolumuz?
Bekliyoruz. Bigtay zorluklara alışık.
Oo bak bu süper oldu işte.
Bizi engelleyemez. Yolumuzdan alıkoyamaz.
Bigtay yolu engellemez. Her türlü halleder. Zorlu mu?
Zorlu.
<laughs> Ama sonu güzel olacak.
Ama eğlenceli. Tabii mutlu sonla bitecek.
Muhammed Bey, yukarıda kaldı şeyler. Günay Hanımlar. Geri mi döneceğiz diye soruyorlar.
Geri döneceğiz, geri.
Tamam.
Burada. Oo. Enerji depolayalım aşağıda.
Zübeyir. Zübeyir.
Çekmiyor.
Geri döneceğiz.
Ömer abi nerede?
Ömer abiler kaldılar yukarıda.
Niye ki? Gelmiyor mu? Ömer abi gelmiyor mu?
Ha, ha, tamam. Tamam aşağı doğru geleceğiz biz. Orada kalın.
E, Ömer abi gelsin.
Ömer abi de Günay abi ablayla kalıyor.
Kalsın yok gelsin ya.
Bekliyorlar. İyi.